Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan daha sevgiler, selamlar. Bugün sizlere yine yepyeni bir uygulama tanıtacağım dostlar. Hep birlikte beraber inceleyeceğiz, kuracağız. Ben de bu uygulamayı daha önce fazla test etme zamanım olmadı. Hep birlikte inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir uygulama. Hep birlikte göreceğiz dostlar. O yüzden önce hemen geçelim uygulamamızın kurulumuna. Şuradan APK yükle diyoruz dostlar. Şu hemen uygulamamızı yüklüyoruz. Burada uygulamamız yüklendi. Ve buradan açalım hemen uygulamamızı. Açılışta bizi böyle bir ekran ve böyle bir arayüz dostlar. Daha önce pek karşılaşmadığımız bir arayüz ve bize değişik gelen bir uygulama. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin dostlar. Bu uygulamayı nasıl edineceksiniz, nereden bulacaksınız, nasıl kuracaksınız, onu da size anlatacağım. Videoyu sonuna kadar ilerleyin, izleyin. <laughs> İlerleyin diyorum. İzleyin dostlar. Zaten muhtemelen 10-12 dakikalık bir video olacak dostlar. O yüzden sıkılmadan izlerseniz hemen de incelemeye geçeceğim dostlar. Videomuz nasıl ona bir bakalım önce. Uygulamamız, pardon, videomuzun APK'mız. Bu arada Mi Box, TV Box, Android tablet, telefon, Android işletim sistemine sahip cihazlarınızda bu uygulamayı APK'yı APK olarak indirip telefonunuza, tabletinize kurabilirsiniz dostlar. Bu şekilde böyle değişik kanal içerikleri olan, daha doğrusu değişik linklerden yayın çeken bir uygulama. Biraz çok bir iki dakika baktım ben. Biraz değişik geldi bana. O yüzden size tanıtmak istedim. Ve de hep birlikte inceleyelim ve notunu da beraber verelim istedim. Çünkü bunu hemen çektikten sonra paylaşacağım dostlar sizlerle. Siz de deneyimlerinizi videonun açıklamalar kısmında, yorumlar kısmında düşüncelerinizi, görüşlerinizi oradan belirtebilirsiniz. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi, neresini beğendiniz? Yani bunu test etmek için tabii her zamanki bizim en büyük test kriterimiz malum mor kanallarda spor müsabakalarını izlediğimiz zaman asıl test sonucunu o zaman belirtiyoruz dostlar. Bunu da ben henüz test edemediğim için sizlerle beraber test edeceğiz dostlar. Şuradan Sports Global diye bir şey var. Kanal sayısı 350 artı diye yazmış dostlar. Hemen oraya bir girelim. Bakalım neler var. Dostlar bu şekilde Bayağı bir Abu Dhabi, Bahreyn, Dubai, burada bayağı bir kanal, Türkmenistan. Şurada yanda çark işaretleri var. Şu bakalım bir şunlara tıklayınca. Hadi, evet dostlar. Şu üçüncüde Türkiye kanallarını bulduk. Malum kanallarını. Ben bunları tabii ki de açmayacağım. Hatta bu isimleri de muhtemelen blurlayacağım. Ama bir iki tane açtım ben. Şunlardan çalışanlar var dostlar. Çalışıyor. Yani bir tanesi çalışmadı. Şöyle söyleyeyim. 4-5 tane açtım demin. Zaten ondan sonra videoyu çekmeye karar verdim. Bu uygulamayı da bize gönderen Cengiz arkadaşımıza buradan teşekkürlerimizi sunalım. Kanalımıza yaptığı desteklerden ötürü ona da buradan teşekkür ederim dostlar. Bu şekilde burada 3. çarkta, burada demin ben açtığımda şu şekilde burada yuvarlak top resimleri vardı dostlar. Şimdi bunlar çark resmine dönmüş. Güncelleme mi oldu acaba diye şey yapıyorum. Şurada birincisiyle üçüncüsü sıradaki çalışıyor dostlar. Üçüncü sıradakinde Türkiye kanalları var dostlar. Hatta şöyle söyleyeyim, server server vermişler. Yani bayağı var. Neyse burayı da geçelim. Orayı da siz incelersiniz. Spor bölümü böyle dostlar. Oradan ülke şeylerini seçebiliyorsunuz, kanallarını. Sonra Live Cricket var. Global kanal Cricket müsabakaları için herhalde bunu bir bakalım. Evet dostlar, burada da tek burada da aynı şekilde 3 tane var. Bakalım. 3'ü de çalışıyor mu? Evet dostlar, bu yandaki çark işaretleri başka serverlardan herhalde çekiyor. O şekilde bayağı bir burada da var seçenek. Krikete ilgi duyan arkadaşlarımıza duyurulur. Evet dostlar, IPL T20 Region Global Highlights demiş. Global Highlights demiş. Burada Star Spor gene Sky Spor. Burada Dünya Spor kanalları var dostlar. Burada 6 tane liste var. Evet, 6 tane liste var. Her bir listede ayrı kanal var dostlar. Şu yandaki çark işareti veya demin ilk açtığımda burada futbol topu işareti vardı dostlar. Şu soldaki gösterdiğim yerde. Sizde de böyle çark işareti olabilir. Ayar değil bunlar. Bunlar kanal serverları. Her birinde ayrı kanallar var. Bu şekilde değişik bir uygulama dediğim gibi. Siz bunu değişik değişik açıp inceleyip kanalları da kurcalayabilirsiniz dostlar. Bunu da geçelim. Sonra Big Boss Reggaeton Global var dostlar. Big Boss.
Burada bakalım. Şöyle biraz bekleyince dostlar çark işaretleri gelecek mi? Evet geldi. Burada da 4 tane şey varmış. Bakalım ikincisi, dördü. Oo, buraya daha çok geldi dostlar. Ama bir tanesinde 3 tane, bir tanesinde bu şekilde bakarsınız. Şöyle beklediğiniz zaman şu çarkların hepsine de tıklayın veya futbol topu olarak size çıkabilir. Kullandığınız cihaza göre değişebilir veya güncelleme oldu, bu şekilde oldu. O yaklaşık 10 dakika önce açtığımda bunlar futbol, bu çark işaretleri futbol topu 1, 2, 3, 4 diye server olarak geçiyordu. Şimdi değişmiş. Belki de güncelleme olmuştur. Ve Mix TV Region kanal 2000 kanal demiş. Şuraya girelim. Evet dostlar, burada gene dünya ülkelerinin kategorileri var ve burada da bayağı bir şu en alttan başlayalım değiştirmeye. Hatta açtıkça yükleniyor dostlar. Bayağı bir kanal var. Bunu tabii ki hepsini test etmeyeceğim, açmayacağım. Siz bunu kurup kendiniz dediğim gibi inceleyeceksiniz. Hoşunuza giderse açıp bakacaksınız. Bu şekilde dostlar bu da. Ve şurada COTV varmış. Hindi diyor bu da. Ülke kanallarından Hindistan herhalde. Burada bir şey geldi. Biraz dostlar şeye tıkladığınız zaman biraz bekleyin. Biraz geç gelebiliyor. Şöyle yüklenmesi. Biraz kanallar çok olduğu için serverların yüklenmesi de bayağı bir şey oluyor. Burada da bayağı bir gene müthiş bir kanal trafiği var dostlar. Müthiş bir menüsü var. Yani şu şekilde söyleyeyim. Ben açtım kanallarda da bayağı güzel kalitesi vardı. Burada da aynı şekilde Zefi TV'ye bakalım. Zefi TV'de News. Evet dostlar. Bakalım. Burada yok. Şu şekilde şeye bakıyorum dostlar. Türkiye kanallarına bakıyorum. Şöyle acaba görebilecek miyiz diye şeyde bu Türkiye kanalları var da hepsinde var mı diye ona bakıyorum ama hepsinde yok dostlar. Şu şekilde bir daha geri geleceğim. Ve burada <laughs> Box TV, <laughs> İnat Box'ın <laughs> kutusundaki şey var burada. Bakalım burada 1100 kanal varmış. Evet dostlar, burada Türkiye kanalları geldi. Evet, Türkiye kanalları hepsi var dostlar. Türkiye kanallarının hepsi var. Buradan gene şu şekilde Türkiye kanallarının olduğu bölümü seçeceksiniz. Bu serverlardan ilk baştakinde birincide Türk kanalları var dostlar. Bu şekilde değişik değişik ülkeler, kanallar mevcut. Hani gayet başarılı. Bir de şunu göstereyim dostlar. Şu mesela şuradan bize sıkıntı çıkarmayacak bir tane Ben şöyle şeye bakmak istiyorum. Bir de şu favori, çünkü çok kanal var. Bunu favoriye eklemezsek durumlar sıkıntı yaratabilir. Burada birinciye geçelim bir dakika. Şurada mesela A Spor diyelim. Şu sağda yıldız işareti var dostlar. Ona bir koyduğumuz zaman direkt buraya geldi. Bunu nasıl?
Bir golcü olması lazım.
Evet dostlar. Şak diye de açılıyor. Yani favoriye buradan ekle, favori test dediğiniz zaman add favorites. OK continue dedik. Favori teste bastığınız zaman ekliyor herhalde. Bir geri gidelim bakalım eklemiş mi? Favorilerimizi nereden bulacağız peki burada? Favorilerimiz. Ha, tekrar girdiğimiz zaman favorileri mi gösterecek acaba bize? Burada ana menüde yok. Şöyle tekrar gireceğim. Ben mesela favoriye bastığım zaman ne? Favoride, evet, favorileri bulamadım dostlar. Ha, buraya eklemiş, bu araya koymuş. Neyse, evet dostlar, siz daha detaylı şekilde incelersiniz. Live Planet var. Şuraya da bakmak istiyorum. Burada çünkü bayağı bir kategori var. Şu şekilde bekliyorum yüklenmesini, açılmasını. Çünkü bazı menüler geç geliyor. Bazıları bu açmadı herhalde ya da kanal çok, o yüzden mi açmıyor? Bekliyordu olmasını. Neyse, bunu geçelim. 7 star var burada, bakalım. Evet dostlar. Burada da gene solda geldi bekleyince. Bu şekilde serverlar var. Bunların hepsini denersiniz dostlar. Bakarsınız, dediğim gibi yayın kalitesi gayet güzel. Ben şimdi Max TV'ye de bakalım mı dostlar son bir kez. Max TV ama bu Hindi'yeymiş. Neyse, uygulamamız durdu zaten. Hata verdi orada. Evet, aşağıda da varmış dostlar. Max Movies Global, Arch Movies Global. Ya, filmlerde de bu şekilde Mix Movies, Dünya Radyoları 10.000 kanal demiş. 11.700 Max Movies demiş film. Yani global bunun. Hadi buraya da bakmak istiyorum ama şimdi yüklerken de biraz şu şekilde. Evet dostlar, burada da filmler var. Gene şey var. Burada serverlar var. Buradan aramayacağım ben dostlar. Burada çok, çünkü aşırı şekilde bir kanallar, film var. Siz buradan Kendiniz detaylı bir şekilde incelersiniz. Uygulama hakkındaki görüşlerinizi, fikirlerinizi de videonun yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Biz de bir fikir sahibi olmuş oluruz. Çünkü bu kadar zamanımız yok bunu incelemek için dostlar. Buradan bakalım başka bir tane daha movie'ye. Gene burada da bayağı bir içerik var dostlar. Şimdi bu uygulamayı incelemek bayağı bir uzun sürecek dostlar. Siz de bu karda kışta herhalde bu hafta sonu bu uygulamayı incelersiniz. Evet dostlar, bu uygulamada bu şekilde. Şimdi uygulamayı tanıttık. İyi güzel diyorsunuz da bunu nereden indireceğiz değil mi dostlar? Hemen geliyoruz dostlar. Yapmanız gereken şu: bu uygulamanın APK'sını TV Box'ınıza, Mi Box'ınıza, Android telefon, tablet kurmanız için, APK dosyası indirmeniz için dostlar hemen şuraya geliyorsunuz YouTube'a. Videonun altında dostlar şurada hemen kırmızı bir ikon var. Abone ol ikonu. Buraya tıklayıp abone oluyorsunuz. Tamamen ücretsiz bir şekilde kanalımıza, YouTube kanalımıza abone olmak ücretsizdir dostlar. Bize destek verirseniz bizi de mutlu ediyorsunuz bu arada. Tamamen ücretsiz, böyle 3 saniyenizi alıp hemen şuradan abone oluyorsunuz. Videonun altında şurada da hemen baş parmak işareti var dostlar. Buraya da bir like işareti, beğenme işareti. Biz baş parmak diyoruz. Buna da bir tık yaparsanız bize desteklerinizi sunmuş olursunuz dostlar. Ve şuradan da yorumlar kısmına uygulama hakkında öneri, görüşlerinizi belirtirseniz, şuradan yorum yap derseniz bize ulaşır dostlar. Evet, bu uygulamayı nereden bulacaksınız dostlar? Şu açıklama kısmından daha fazla göster diyeceksiniz. Bu açıklama kısmında Telegram kanalımız, en kestirme yol Telegram kanalımızdır dostlar. Bir de web sitemiz var. Onları da şimdi size göstereceğim ama telefon ve tablette bu açıklama kısmına linklere ulaşmak için şu hemen videonun sağ alt kısmında V şeklinde bir ok işareti var dostlar. Ona tıkladığınız zaman bu açıklama kısmına da ulaşabilirsiniz. Bazı arkadaşlar soruyor linkleri göremediği için. Telegram sayfamızla web sitemizin linkini göremediği için. Buradan telefonda, tablette şu videonun altında sağ kısmında hemen açıklamalar kısmını açmak için bir ok işareti vardır. Ona tıklarsanız bu linkleri görebilirsiniz. Ve buradan web sitemiz var dostlar. Web sitemize şöyle bir tıklayalım, gidelim, onu da gösterelim hemen sizlere. Açılışı bu şekildedir dostlar. Burada PC programları yazar. Buraya geldiğiniz zaman burada şu solda eklenmiş PC programları vardır. Buradan edinebilirsiniz programları. APK dosyaları var dostlar. Şuna geldiğiniz zaman da şöyle solda gördüğünüz gibi bu altı doğru kaydırdığınız zaman burada işinize yarayacak onlarca APK dosyası, uygulaması vardır. Hepsini kullanabilirsiniz dostlar, sıkıntısız. Hepsi de ücretsizdir. Android TV Box'ınızda, Mi Box'ınızda, telefonunuzda, tabletinizde. Şurada YouTube kanalımızın linki vardır. Bu da Telegram grubumuzun gene linki vardır. Buradan katılabilirsiniz.
Şimdi Telegram grubumuza gösterelim dostlar. Şuradan şu şekilde gidelim. Telegram grubumuza tıkladığımız zaman da veyahut şuradan da videonun altından da Telegram grubumuza buradan da bu şekilde gidebilirsiniz. Ben bilgisayarda açtığım için Open Web diyor. Web'de aç diyor. Siz bunu tabii telefonunuzda, Telegram, tabletinizde Telegram uygulaması yüklüyse sizi oraya gönderilecek. Kanala katıl diyeceksiniz. Katılacaksınız dostlar. Ben şuradan open diyeceğim. Şuradan şu şekilde görmüş olduğunuz gibi burada işinize yarayacak birçok uygulama sizlerle emuçular, yani işinize yarayacak ne varsa dostlar burada bir göz atın, bir bakın, inceleyin. Burada eminim size çok tatmin edecek şeyler bulabileceksiniz. Uygulamalar bulabileceksiniz. Ve son videoyu kapatmadan önce dostlar, videoyu izlediğiniz için, bize destekleriniz için tekrardan sizlere teşekkür ediyorum. Ve de Cengiz arkadaşımıza da buradan bize kanalımıza verdiği destekten dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve videoyu kapatmadan şuradan nacizane sizden ricam, YouTube kanalımıza abone olursanız, bize destek verirsiniz. Çünkü YouTube kanalımız daha çok yeni. O yüzden sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Bu tarz videoların ve daha kalitelerinin gelmesini istiyorsanız mutlaka abone olun dostlar. %100 ücretsizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar.